Selamlar herkese. Ahmet Şişman ben. Beylerce.com'un sahibiyim. Beylerce.com 4 yıldır aktif olan bir Instagram butiği aslında. Kaliteyi uygun fiyata, biraz klişe bir laf biliyorum fakat gerçekten kaliteyi uygun fiyata sunmak istediğimiz bir marka oldu her zaman. Tamamen bir e-ticaret firması. 8 yıldır e-ticaretle uğraşıyorum. E-ticaretin birden fazla, çok fazla avantajı var. Benim en çok sevdiğim avantajlarından bir tanesi de istediğiniz yerde, dilediğiniz gibi böyle güzel doğa içinde, herhangi bir kafede, restoranda çalışabilmeniz, sipariş takiplerini yapabilmeniz, işinizi genel anlamıyla takip edebilmeniz. Benim en çok sevdiğim avantajlarından bir tanesi bu. Ta ki Armoni Performans ile çalışana kadar bu avantajdan yararlanabiliyordum. Artık işlerin yoğunluğundan dolayı buralara çok fazla gelemiyorum. Armoni Performans ile çalışmaya başladıktan sonra eski rahat günlerim geride kaldı. Önceden saat 2'den önce depoya gelmezdim. Artık en geç sabah 10'da burada olmam gerekiyor. Eleman sayımızı arttırmak zorunda kaldık. Aylık ciromuz 6 haneli rakamlardan 7 haneli rakamlara ulaştı. Armoni Performans'ın bize kattıkları bizi inanılmaz derecede rahatlattı. Rakiplerim neler yapıyor, hangi kampanyaları yapıyorlar, bunları düşünmek zorunda değilim. Sadece işime odaklanabiliyorum. E-ticarette en önemli bileşen reklamdır. Burada da en önemli bileşen çalıştığınız reklam ajansıdır. Biz en önemli bileşenimiz Armoni Performans'tan gayet memnunuz. İşin reklam kısmını tamamen Armoni Performans'a bıraktık. Reklama harcadığımız bütçenin son son kuruşuna kadar hakkıyla kullanıldığını bilmek. Az önce bahsettiğim gibi 8 yıldır e-ticaret firmasındayım. Birçok reklam ajansı ile çalıştım. Kafamın en rahat olduğu, ödediğim paranın hakkını aldığımı düşündüğüm tek ajans Armoni Performans oldu. Beylerce.com için bir showroom açmak, bir mağaza açmak kısa vadeli bir hedef olabilir. Ama bunun da ötesinde dünyaca tanınmış bir marka olabilir. İhracat yapabilir birçok ülkeye. Veya benim daha çok sıcak baktığım bir konu bu. Hani çok dünyaca tanınmış bir markadan ziyade hani beylerce.com ileride erkeklere özel erkek giyim üzerine bir pazar yeri haline gelebilir. Bu beni heyecanlandıran bir fikir. Beylerce.com'un amacı da hedefi de ulaşmak istediği noktada erkek giyimde bir pazar yeri olmak.
Bundan 7-8 sene önce olsaydı bu Instagram reklamları çok basitti, çok kolaydı. Bu kadar fazla rekabet yoktu ve satış almak gerçekten çok kolaydı. Fakat şu anda bu durum gerçekten çok zor. İnanılmaz derecede bir rekabet var. Bu rekabetten sıyrılmanın tek yolu markalaşmak. Kendi web sitenizin olması. Enerjimin çoğunu kendi web siteme veriyorum. Çünkü pazar yerinden satış yaptığımda ben orada pazar yerinin müşterisini kullanıyorum. Kullanıcı, müşteri beni bilmiyor. Pazar yerini biliyor. Yani kimden ürün aldığını bile çok az kullanıcı bilir. Daha çok orada pazar yerini tanır. Benim kendi web sitemden sipariş veren müşteri ise beni biliyor, benim adımı biliyor. Satış sonrası benden aldığı desteği biliyor, ürünümün kalitesini biliyor. Bu şu anda rekabette bizi ileri taşıyacak en önemli unsurlardan bir tanesi, hatta tek unsur diyebilirim. Ve tabii bütün bunları yapabilmeniz için de çok iyi bir reklam ajansınızın olması gerekiyor.